Sen de kızım geldin, harıl harıl başladın çalışmaya. Hayır normalde bu kadar olmaz da. İşte yarın mevlüt var, e, evde bebek var, ondan biraz koşturmamız oluyor.
Olsun abla. Bana iş olsun.
Hayırlısıyla şu mevlütü bir atlatalım da. Dolapta benim içli köfteyle börekler vardır. Onları çıkar bir ara çözülsünler. Şimdi torunumun mevlüdünde öyle hazır yemek ikram edemem misafirlere. İlla kendim yapacağım.
Tamam abla.
Ee, benim öbür gelin de doğumu yakın. İşte ondan yani. Koşturmalar, telaşlar.
Allah tamamını erdirsin.
Amin kızım, amin.
Hayat halam e, diğer kadından çok memnun olmadığınızı söyledi de.
İş biraz ağır geldi ona da. Sen becerebilecek gibi duruyorsun ama. Heh. Bak Zülkar geldi, hadi açıver.
Hayırlı günler.
Hoş geldin abi.
Annem.
Hoş geldin.
Anne Allah razı olsun senden. Allah tuttuğunu altın etsin. Kurtardım ben oradan. Ya bu Sönmez Hanım benim buraya geldiğimi duyunca kıyametleri koparttı.
Aa, o da ama ne çok karışıyor.
Ya annem, bu kadın seni kıskanmaktan ölecek ya. Neyse ki Mustafa abim cevabını verdi.
Mustafa mı? Ne dedi?
Ya dedi benim annem istiyor dedi ya. Benim annemin istediği olacak dedi ya.
Öyle dedi ha?
Annem ben de şaşırdım ya. Bir anda aslan kesildi kurban olayım var ya. Ah ah. Mustafa abim sana o kadar düşkün ki. Bakma böyle fısırık falan görünüyor. Mevzu sen sen eğer var ya asarım keserim yapıyor ha.
Zaten üç çocuğumun arasında bana en düşkünü Mustafa'dır.
Aslanlar gibi maşallah.
Zülkar, vallahi sen bana yardım edeceksin işte. Evde bebek de var ya malum, bu aralar koşturmamız çok.
Annem kimse benden fazla koşturamaz. Ben senin artık sağ kolunum ya. Ne istiyorsan yaparım. Emret yeter.
Sağ ol. Koşturmadan da olmuyor tabii.
<laughs> Olmuyor.
Vallahi işte eksikler var. Kasaba gidilecek, manava gidilecek. Selvi bir liste yapsın da sen onları alıp geliver.
Tamam yap listeyi sen. Ben ne gerekiyorsa alırım. Siz hiç merak etmeyin.
Tamam abi, yazarım ben.
Onu bitir de yaşa yaparsın kızım.
Bitirince.
Tamam.
Zülkar. Sen bu perdeleri yıkamadan rahat etmeyeceksin değil mi?
Ya annem kurban olduğum misafir gelecek diyorsun. Ben bunları öğlene kadar yıkarım, ütülerim, asarım. Sen hiç merak etme.
Ne gülüyorsun kız?
Erkekler ütü yapar mı ki?
Bu yapan cinsinden kızım.
Gel gel, gel bir şey izleteceğim. Bak erkekler neler yapıyor. Gel anam gel. Kurban olayım. Gel bak bakalım ha.
Hafta sonu yine erkenden kalktım. Uyurken oluşan bakterilerden kurtulmak için dilimi fırçaladım. Sonra ağzımı yirmi dakika Hindistan cevizi yağıyla çalkaladım. Salonu silmeye giriştim. Temizleme suyuna lavanta yağı koymayı unutmadım. Yerleri bir güzel köpürte köpürte sildim. Foşur foşur etrafı sildim. Tütsülerimi yaktım.
Ay yazık. Hanımı mı vefat etmiş bunun?
Yok anam ya, bu da garibim benim gibi bekar.
Bekarlık başına vurmuş abla.
Kızım.
Annem bak sen hiç kimselere ihtiyacın yok tamam mı? Ben senin her işini yaparım. Buradayım ben. Akşama misafirler gelecek. Servis işini de ben hallederim. Sen hiç kafanı yorma.
Sağ ol. Sen kahvaltı ettin mi?
Annem gelirken simit yedim. Ya o değil de simit on lira olmuş ya. Yani ben girmeden üç liraydı.
Neye girmeden?
Hizmet sektörünün annem yani ben bu işlere başlamadan daha ucuzdu. O anlamda söyledim.
Ha. İyi hadi hadi bakalım herkes işinin başına. Daha misafirlere dağıtılacak hediyeleri ayarlayacağız.